Kafa Topu 2'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte etkinliklerden çok güzel ödüller toplayacağız arkadaşlar. Altına hücumda 2 milyon altın harcamayı düşünüyorum hedef olarak. Yani bu etkinliklerde çok fazla ilerleyemedim derslerimden dolayı. Zümrüt Kralı'nda da 4000 zümrüte gelip 2000 menajeri almayı düşünüyorum. Elmas avında da şu anlık 3000 elmasa geliriz ama 4 gün içerisinde ultra pakete kadar da gelebileceğimizi düşünüyorum. Öncesinde tabii ki günlük rutinlerimizi bir yapalım. Reklam izleyip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, reklamımızı izlediğimize göre çarkımızı çeviremiyoruz. Neden çeviremiyoruz? Şimdi çevirebildik. Evet, bakalım bugünkü şansımızda ne varmış çarktan yana. Efsane bir paketi uzun zamandır alamıyoruz. Bu çarktaki en iyi ödül de efsane bir paket. Karakter paketi efsanevi de olurdu fakat 2 kat altın aldık 40 dakikalık. Ödül al diyelim. Hemen buradan çıkalım. Bu arada özel çarkta antik goleme veriyor. Takım kutusundan gelmiş olan biraz ödüllerimiz var. Onları da alalım. Yani şöyle bir şey var arkadaşlar. Antik golemi tamamlamak imkansıza yakın bir şey. Yani ya şuradan durmadan çark çevirip tamamlayabilirsiniz. Gerçi çarkı da her çıktığında 2 sefer çevirme hakkınız oluyor. Yani onun dışında şöyle gelin antik golemin şeylerine bir bakalım, görevlerine. Sonsuz mahkum seviye 7, bunlar yapılabilir. Kraken, sonsuz mahkum, sihirdar falan. Fakat Kızıl Şaman'ı aç 7. seviye yap. Akıncı Viking'i aç 7. seviye yap. Siber Komutan'ı aç 7. seviye yap. Uzay Lord'unu aç 7. seviye yap. Yani Pilot Sincap falan pek zorlamayabilir. Pilot Sincap, Ronin, Vampir Kod falan. Tabi bunların da kendine göre zorlukları var. Üstüne bir de Yeraltı Kralı'nı 7. seviye yap diyor. Yani çok çok zor bir şey görevleri var arkadaşlar. O yüzden Antik Golem'i alabilene cidden helal olsun. İmkansıza yakın yapmışlar görevlerini. O şekilde şimdi sosyal kısmına gidelim. Bugünkü arkadaşlık isteklerimizi kabul edelim. Bazıları diyor ben arkadaşlık isteği attım, ismim gözükmemiş falan. Şöyle arkadaşlar, sağ üstten de gördüğünüz gibi 50 tane arkadaşlık isteğiyle sınırlı. Mobloyun fan nickli bir arkadaşımızı gördük. Yani dediğim gibi 50 kişiyle sınırlı olduğundan 50 kişiyi geçtikten sonra arkadaşlık istekleri siliniyor mu yoksa bir sonraki zamana mı devrediyor bilmiyorum ama dediğim gibi 50 ile sınırlı maalesef. İsimleri gördüğümüze göre tümünü onaylayalım. Bu arada sosyal kısmına her girdiğimde oyun büyük ölçüde donuyor arkadaşlar. Şu anda da gördüğünüz gibi yüklenmesi bayağı zaman alıyor. Yani bu nereye kadar gidecek inanın hiç bilmiyorum. Eğer böyle oyunda çok sıkıntı yaşatırsa arkadaşlıktan herkesi çıkartırsam bana kırılmayın arkadaşlar.
O şekilde şimdi ne yapıyoruz? Görevlerimizi yapmaya başlıyoruz. Öncelikle hangi görevimizden başlayalım? Altına hücumdan mı? Yok. Güzel bir görevden başlayalım ya. Diyor ki 3000 elmas. 3000 elması ya da bir dakika en sona bırakalım <laughs> elması. Hep bir dakika bir dakika diye diye gidiyorum da. 1000 zümrüt harcama görevimiz var arkadaşlar. 1000 zümrütü harcarsak 2000 menajer parasını alabiliyoruz. Şöyle zor olan bir görevini yapalım yeraltı kralının. Zümrüt harcama görevi bir tane vardı. Onu biz yaptık mı yoksa? Seviye 6 menajer, elmaslık falan. Yeraltı kralını sanırım yapmışız arkadaşlar zümrüt harcama görevini. Onun dışında ne yapabiliriz? Şu maçın oyuncusundan zümrüt harcayabiliriz arkadaşlar. Maç 3'ten. Diğer 1000 elması da maç 1'den harcayabiliriz arkadaşlar. Videomuza bakalım süresi yeter mi bilmiyorum ama şu an dondu da. Heh. Tamamdır, yeter diye düşünüyorum. Hemen gidelim maç 3 ile başlangıcımızı yapalım. Ya da onun dışında kazı kazanda falan var mı ki zümrüt harcayabileceğimiz bir yer ya? Kazı kazanda da yok arkadaşlar. Maç 3'ü şöyle yapacağız. Tamam. Ya videonun girişinde de hiç şey yapmadım. Plan yapmadım arkadaşlar. Şimdi hem maç 3'ü hem de maç 1'i oynasak video çok uzayacak. O yüzden maç 3'ü oynayacağız. Zümrütleri harcayacağız. Elmas harcamayı da kazı kazan ile yapalım arkadaşlar. Hem farklı bir içerik olmuş olur. Video izleyip hemen geliyorum. Evet, videomuzu izlediğimize göre Zümrütlü maçın oyuncusunu oynayalım bakalım. Pek güzel ödüller alabilecek miyiz bilmiyorum ama 1000 zümrüt harcayabileceğim başka mantıklı bir yer bulamadım arkadaşlar. O şekilde deton oldum bu arada. Bir tane büyük top. Umarım fazla kırmızı çıkmaz mı diyelim artık, ne diyelim. Şu an zümrüt harcamamız için kırmızının da çıkması lazım. Çok arada kaldım. Bu arada şöyle bir mevzu var. Biz bu görevi yaptığımızda zümrütümüz büyük oranda azalacak. Yani hatta büyük oran dedim, sıfırlanacak neredeyse. O şekilde arkadaşlar. Ama menajer parasına cidden ihtiyacım var. Çünkü biliyorsunuz ki yeraltı kralını tamamlamaya çalışıyorum. Seviye 7 menajerin sözleşmesini 20 kez yenile diyor ve ulan niye basmıyorsun? Arkadaşlar şu an basıyorum, telefon mu algılamıyor, ne oluyor anlamadım. Oyun dondu. Allah Allah. Bugün oyunda mı sıkıntı var, telefonumda mı sıkıntı var anlayamadım arkadaşlar. Videoyu durdurayım, ben şu işin bir çaresine bakıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonunda düzeldi. Rastgele bir adıma bastım, geçtim orada. 3 tane mega paketi kaçırdık. Keşke alabilseydik. Neyse bakalım. 745 altın. En son ne diyordum? Ha, seviye 7 menajerin sözleşmesini 20 kez yenile diyor. Yani bu da demek oluyor ki 20 gün geçmesi gerekiyor ve yani belki orada görevi direkt yapmak daha karlı olabilir diye düşündüm. O şekilde maçın oyuncusunda büyük sorunlar <laughs> yaşanıyor arkadaşlar. Kartlar gelmedi.
Ulan benim telefonda mı sıkıntı var, internette mi sıkıntı var, oyunda mı sıkıntı var çözemedim. 6 efsane bir paketi de kaçırdık ya. Neyse bakalım, 180 zümrütü verdik. 21 tane kariyer bileti aldık. Yani o kadar zümrüt veriyoruz ama hiç kayda değer bir şey alamıyoruz. 250 bin zümrütü gördük. Tabii ki kazanamadık. Yani bari kayda değer bir şey verse arkadaşlar. Reklamını izleyeyim, hemen geliyorum. Evet, reklamı izlediğimize göre oyunumuza devam ediyoruz. Ya lütfen güzel bir şey alalım ya. Şu harcadığımız zümrütler boşa gitmesin. Yine bir kırmızı daha yedik. Yani bu gidişle herhalde sonu göremeyeceğiz arkadaşlar. Çok fazla kırmızı yiyerek ilerliyoruz. 5 tane ters yön diyorsun. Anladım, tamamdır. 2 tane sezon bileti. Yani şuraya bakın arkadaşlar. Bir ton zümrüt harcadık. Aldığımız ödüllere bakın. Yazıktır, günahtır. Kariyer bileti verme bana. Bak 30 kariyer bileti diyor, bir de sol tarafta 18 kariyer bileti yazıyor. Şu an kariyer bileti inanın hiçbir işime yaramıyor. O şekilde. Yani elimde olan kariyer biletleriyle ben zaten sona kadar gelebilirim arkadaşlar. O yüzden kariyer bileti dediğim gibi hiçbir işime yaramıyor. 4 tane buzlama aldık. 4'e basalım. 2 tane bilet aldık. Yine bir kırmızı. Bu sefer son kırmızımız olacak arkadaşlar. Bakalım ilerleyebildiğimiz kadar ilerleyeceğiz. Ve son kırmızımızı da yedik. 4 tane elmas diyorsun. Anladım. Bir riske girelim mi arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Şu an hiç kayda değer ödül yok. 35. adıma kadar, yani burada kırmızı çıkarsa ödülleri toplamadan çekileceğiz mecbur olaraktan. Bir deneyelim ya şansımızı. En azından 35. adıma gelmiş oluruz ve yandık arkadaşlar. Şu an 1000 zümrüt çöp oldu. Yani cidden 1000 zümrüt gitti yani. 1000 zümrüte 2000 menajer almış olduk. Yani zümrüt harcayabileceğim çok bir yer de yoktu. Mecburen zarar edeceğimi bile bile maç 3 oynadım arkadaşlar. O şekilde. Yani özel güç fullleyebilirdik. Özel güçlerin de hemen hemen hepsi full. Bunu bir tek fulllememişiz. Bombayı. Onun için de 2500 zümrüt istiyor. O kadar zümrüt bizde yoktu maalesef ki. O şekilde. Neyse bakalım, 2000 paramızı aldık arkadaşlar. 2000 para için büyük bedeller ödedik. Şimdi ne yapacağız? 1000 elmas harcayacağız. Şuradan sırayla kazıya kazıya gidelim arkadaşlar. 1000 elmasa varasıya kadar. Ne diyorsun? 6 tane efsane jack mi? Çok sağ ol. Oyundaki her şey artık zarar edilebilecek düzeye gelmiş. Yani inanamıyorum cidden ya. Yani hani oyuncuların kar etmesi için bir olanak, bir şey tanırsın ama yok öyle bir şey. 45 tane zümrüt aldık. Neyse bakalım, sağlık olsun. İlerleyeceğiz. Yeraltı kralını alacağız sizlerle birlikte yakın bir zamanda. İnşallah. 10 tane çift gol. Yok. Ne vardı? Ha aynen, 10 tane 3x gol, pardon, çift gol demişim. Aslında 3x golü açabilsek güzel bir ödüldü diyebiliriz. Çünkü 3x gol biraz zor alınan bir şey. Ultra paket verdi, bizi bir sevindir be.
5 tane efsane jack verme. Dur. Flashpunk diyorsun. 3 kart. Flashpunk 5 kart. Ha, pardon, Flashpunk'a 5 tane kart aldık arkadaşlar. Bu arada bir saniye ya. Birisi Flashpunk 3 TL al falan demişti. Az önce okudum videomun yorumlarında. Cidden 3 TL mi arkadaşlar? Hemen bir bakmak istiyorum. Bu ne diyor? 1000 tane menajer parasına 100 kart. Eyvallah, çok sağ olasın. Burada ne diyormuş? Şu tekliflere hemen hızlıca bir sizlerle göz gezdirelim arkadaşlar. Plazma forma falan filan, onlara hiç gerek yok. Özel teklif, sen ne istiyorsun? Para istiyorsun. Para veremem. Hani Flashpunk 3 TL falan. Evet arkadaşlar, trollenmişiz. Yapacak bir şey yok. Trollemişler büyük ihtimalle. Flashpunk 3 TL bilmiyorum. Olur mu olmaz mı bilmiyorum ama şu anlık olmazmış. 1 milyon zümrüt alır mıyız? Var mı öyle bir ihtimal? Haydi. Yok. Efsanevi paket aldık. 120 elmasa efsanevi efsane paket aldık. Kar ettiğimiz tek şey sanırsam bu arkadaşlar. O şekilde. Aslında biz bunları kazımak yerine şey mi yapsaydık ya? Direkt paket mi açsaydık? Neyse, video için farklı bir içerik oluyor ya. Hani hep paket aç paket aç nereye kadar? 4 tane 3x gol mü veriyorsun? Mega paket. Lütfen mega ver be. Ah be ah be. O 60 elmaslığı mı kazımıştık biz? Aynen 60 elmaslığı kazıdık. Tekrardan 60 elmaslığa devam edelim. Kazı kazan kralı. Kazı kazan kralıydı değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam öyleydi. Yani bir kere şu yüzümüz gülsün ya. <laughs> Tamamen şanssızlıklardan ibaret. Hayır. Neyse, sıkıntı yok. Yanlışlıkla şeyi kazıdım arkadaşlar. Bu hali hazırda olan kazı kazanlarımızdan kazıdım da. Şu an kaç elmasa geldik ki biz ya? Hiç bilmiyorum ama. Biraz paket paket mi açsak, ne yapsak ya? Biraz da şöyle paket açalım. 1000 elması biz harcadık mı ki? Bilmiyorum da. Hızlı hızlı şöyle açalım. Mage, Mustang, Sonsuz Mahkum falan filan. Inter Milan. 10 elmas. Şöyle bir etkinliğimize bakalım kaç şey kalmış. Elmas avı geçtik mi? Tamamdır arkadaşlar, geçmişiz. Şimdi biz 200 Joker kartını kime dağıtacağız? Arkadaşlar, Flashpunk olayını daha öncesinde de dediğim gibi ben Flashpunk yerine Yeraltı Kralı açacağım. Bu yüzden Yeraltı Kralı neyi gerektiriyorsa pardon sesim kesildi. Yeraltı Kralı neyi gerektiriyorsa ona vereceğim. Şu anlık içinde bizim hangisi daha yüksek? Mustang değil, Mage'e vereceğim arkadaşlar. Mage'in kartları biraz daha yüksek. 835 kartı var. O yüzden Mage'e veriyoruz arkadaşlar 200 tane Joker kartımızı. Neredesin Mage? Mage göremiyorum. Hemen göreceğiz. Bir saniye.
Heh, Mage'i buldum. 235 kartı var. Joker kartı kullan. 200 tane Joker kartını Mage'e devrettik arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. 1035 kartı kadar da çıkartmış olduk. Onun dışında iki tane görevimizi yaptık biz şimdi. Hangi görevlerde bunlar? Zümrüt Kralı'ndaki 2000 menajer ve Elmas Avı'ndaki 200 Joker kartını yaptık. Şimdi sırada 2 milyon altın harcama var. Videomuza bir bakalım. 13 dakika olmuş. Bugünkü <laughs> videomuz bir tık uzun olacak arkadaşlar. Tabii ki ne yapıyoruz? Yine yeraltı kralı bizden ne istiyorsa onu yapıyoruz. Acaba hangisini yapsak? Mustang Mage, onlara daha <laughs> zamanımız var arkadaşlar. O yüzden Ateş Kadınlığı 6. seviye yapmakla biz bir başlayalım yapabilirsek. 271 bin altınını verdik. Ateş Kadını ikinci seviye yaptık. Hemen 3. seviye yapalım. Yani şu an altın harcanabilecek en mantıklı yere harcıyorum diye düşünüyorum. Zaten yeraltı kralını açacağız. Şimdi harcamak daha mantıklı. Hazır görev de varken altın harcama görevi. O şekilde yani maç 3 moralimi bozdu arkadaşlar ya. O kadar zümrüt verdik ve hiçbir şey elde edemedik. Yani ödülleri toplasaydım da öyle kayda değer bir ödül de yoktu. O yüzden toplamak yerine bir riske gireyim dedim. En azından bir ihtimal de olsa güzel bir şey çıkartırız diye de yok yani gelmedi. Yani var mı kayda değer bir ödül alan? Bir tek ben mi şanssızım bilmiyorum. Ama yani yapamadık maalesef. O şekilde. Ateş Kadın 6. seviye oldu arkadaşlar. 2 milyon altını biz şimdi harcamış bulunduk mu? Hemen bir bakmak istiyorum. 2 milyon altını. Bu arada Ateş Kadın 6. seviye yaptığımız için 10 kartını aldık. Gayet güzel. 2 milyon altını harcamışız arkadaşlar. Aralardaki ödülleri de almışız. 250 zümrüt, 250 altın bunları aldık. Bu kalanları da başka bir zaman için kullanırım. Evet, altını hücumda da söz verdiğimiz gibi 2 milyon altını harcadık. Videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Videoyu kapatamıyorum. Heh, tamam. Bay bay arkadaşlar.